Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA San Andreas Definitive Edition Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. GTA San Andreas Definitive Edition Mobile'da ana hikayeye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde San Fierro'ya tam olarak ayağımızı basmış, şehirde birazcık dolaşmış. Aynı zamanda bu Catalina'dan aldığımız garajı kelimenin tam manasıyla garaj haline getirmek için de belli başlı elemanlar almış. Jethro, Dwayne ve Zero ile tanışmıştık. Zero biraz daha teknolojik aletler konusunda meraklıyken Jethro ile Dwayne ise daha çok mekanik işleriyle uğraştıkları için özellikle ikisi bize bayağı bir katkı sağlayacaktır. Bir de Zero bizi aradı. Kendisinin bulunduğu mekanı satılığa çıkarmışlar. 30 bin dolar gerekiyormuş. O yüzden maalesef alamadım orayı henüz ama orayı da inşallah alacağız diyerekten şimdi ana hikayeye tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Normalde bugün 50 tane fotoğraf çekme <clears throat> görevini yapmam gerekiyordu. Fakat şu anda 3. videoyu çekiyorum. Hani o görevi yapmak biraz zaman aldığından dolayı da maalesef ki ana hikayeye devam etmek istedim. Fakat bir aksilik olmazsa tekrardan çarşamba günü gelecek, haberiniz olsun. Rahat olun yani, ben de kalın. 555 V-Tip, evet. Kal San Fierro nasıl?
It's fucked up.
Batmış.
And honestly say I wish you was here.
Yani dürüst olmam gerekirse burada olmanı dilerdim. Ha, <clears throat> Bir adam varmış başını belaya sokan, evet. Ha, tamam, tamam.
Fucker, the code of the streets is that I don't snitch.
Ya ben bu tarz şeyler yapmam asla falan diyor.
Me, my brother.
Yani seni öldürse umurumda değil falan diyor. Carl ama o bir diye.
Oh, yeah?
Aa, öyle mi? Peki onu nereden bulabilirim? <laughs> Tamam. Hoff Hotel mi? Ne? Hoff Hotel mi? Oha, harbiden Hoff Hotel dedi yalnız. Oha, bir detayı ilk kez gördüm. Otelime gidiyorum. Vank Hoff Hotel. <laughs> Aman tanrım. <laughs> Aman tanrım, şaka gibi. Ana, harbiden Hoff Hotel. Yemin ediyorum oyunu kaçıncı kez bitireceğim. 15 mi 16 mı bilmiyorum, belki daha fazla ama. Yani Hoff Hotel dediğini hiç fark etmemiştim. Oha, gururum okşandı. Helal olsun Rockstar. Bundan sonra en favori firmam sensin. Zaten en sevdiğim oyun GTA San Andreas'tı. Artık ömrüm boyunca her sene bir kez GTA San Andreas oynayıp bitireceğim. <laughs> Sırf bu olay yüzünden. <laughs> Yaparım bunu bu arada. Her sene bir kere mobil versiyonunu ya da oynarsam bilgisayar versiyonunda falan böyle ama konsolda adapte edecek şekilde oynayıp bitiririm yani. Yayında yaparım hatta bunu. Sırf bundan dolayı. Hatta sözüm olsun. İlla ki yapacağım ya. İlla ki yılda en az bir kere bitireceğim.
Tamamdır. Vay be, bu otel off otel ha. Peki. Neyse, diğer arabasının gelmesini bekleyeceğiz kısacası. Ama onun için öncelikle bir bu adamların kılığına girmemiz gerekiyor. Peki olay ne diye soracak olursanız da Tenpenny bizi aradı işte. Başını belaya sokan biri varmış işte, Pulaski falan yani. Başını belaya sokan biri varmış. Yani diyor ki bunun arabasına uyuşturucu yerleştir. Tam olarak bunu yap diyor. Carl diyor ki yani zaten Carl bu tarz şeylere karşı kullanmıyor, etmiyor. Bizim zaten çete biz bunlara tamamen karşıyken bir küfretti, karşı çıktı falan, saydırdı vesaire. Ben asla böyle bir şey yapmam vesaire falan diye. Neyse, ondan sonra diye dediğini duyduğu anda direkt olarak ha tamam o zaman falan yaptı. Yani adamın gerçekten yani karar değiştirme süresinin 180 dereceliği şaka mı? Vay be. Şaka maka madafaka. Neyse hemen Carport'a gidiyoruz. Ve diğer otel elemanlarına katılacağız şimdi. Diğer valecilere katılacağız. O zaman hemen yardıralım abi, vakit kaybetmeyelim. Olay bu yani arkadaşlar. Olay kısacası bu. Ben zamanda bu görevi yapmak için biraz kasmıştım kendime. Küçükken yani. Tamamdır. Merit kullanıyormuş. Mavi bir Merit. Tamamdır. Yani diğer hiçbir valenin bu arabayı alıp götürmeyeceğinden, servis etmeyeceğinden emin oluyor. Mavi Merit kullanıyor. Tabi İngilizce bilmeyenler için hangisi lan bu deyip görüntüsünden şey yapanlar illaki olmuştur. Neyse. Zamanda bu görev beni bayağı bir zorluyordu gerçekten. Çünkü yerleştirdikten sonra ne olduğunu söylemeyeyim tekrar. Hiçbir şekilde çarpmadan garaja götürmeniz gerekiyor. Az önce bu adamlardan birini öldürdüğümüz yere gitmemiz gerekiyor. Bu arada kamera sapıttı az önce saçma sapan ya. Bu arada bu arabanın haline oğlum, bunlar ne lan? Ne yaptınız oğlum arabaya? Allah Allah. Ha bu arada bu görevden sonra da kıyafet değiştireceğim. Geçen bölüm normalde değiştirecektim. Ama ben genellikle bu bölüm değiştiriyorum zaten. Çünkü kıyafet dükkanı buraya yakın olduğu için. Ama birilerinin hatırlatmış olması tatlı oldu, hoş oldu. Teşekkür ediyorum bu arada. Sağ olun, var olun. Farklı bir kıyafet kombini yapmak istiyorum bu sefer. Mobildekiyle tıpatıp aynı gitmek istemiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Öyle biraz fazla hani mobile, yani önceki bitirdiğim versiyona sadık kalmış olurum. Öyle de yapmak istemiyorum. Bu arada inşallah bizim arabada gelecek. Yani illa orada kalmam lazım. Peki. Tamam peki, geldim tamam. Hani şöyle bir bakınayım dedim ama izin vermedi oyun. İzin vermiyor. Evet bekliyoruz abi. Normalde bu kadar beklemememiz lazım.
Yani normalde çoktan en az 2 kere gelmiş olması lazım. Neyse ki bu sefer evet geldi. Çok şükür geldi. Yani diğer adamlar falan gelecek yani utanmasalar. O kadar uzun sürdü. Neyse. Araba bu. Diğerinin arabasına bindik. Şimdi hemen garaja gideceğiz ve yerleştireceğiz. Zaten Drugs diye yazıyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi tekrar tekrar söylemeyeyim, hani sıkıntı olmasın. Arabayı şu an çarpabiliriz bu arada. Hiç problem yok. Şu an çarpmaktan yana hiçbir sakınca yok. Keşke arkamıza bakabilsek ne kadar hasar aldığımıza ya da hasar aldı mı araba falan bakabilseydik de. Zaten sağ kapı açılıyormuş. Umarım herhangi bir problem yaşamayız. Derken polise çarptığım için görev mi fail oldu? Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ben bunu bilmiyordum bu arada. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Oha. Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Neyse o zaman göreve baştan başlayacağım. Bu sefer garaja varacağım. Ardından videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden videomuza tam gaz devam ediyoruz. Garaja vardık. Umarım başımıza bir iş gelmez ve tek seferde başarılı bir şekilde yaparız görevi. Ne kadar vaktimiz var bu arada? Evet, 2,5 dakikamız var toplam. 2,5 dakika içerisinde bizim o garaja ulaşmamız lazım. Az önce dediğim gibi Vale'yi öldürdüğümüz yere yani. Bu arada herhangi bir şekilde aranma seviyesi olduğunda az önceki yaşanan olayları gördünüz zaten. Dediğim gibi ilk defa başıma geldi gerçekten. Şaşırdım. Şaşırdım. Tamam yani aranma seviyesi olunca başımızın belaya girebileceğini biliyorum da. Al işte ya. Al işte ya. Abi dalga mı geçiyorsun? Arabayı görmedim bile ya. Ya arabayı görmedim bile yani. Arabayı görme şansım yoktu ki. Ya şansıma polis denk geldi yine. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Ya işte ben bu yüzden bu görevden nefret ediyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Ben yine videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şaşırdığım bir olay varsa o da bu arada direkt olarak görevin bu noktasından kaldığımız yerden devam ediyor olmamız. Checkpoint'i fark etmedim bile. Allah'tan checkpoint varmış çünkü 5 dakika daha kaybedecektim böyle olsaydı. Eğer ki checkpoint olmasaydı yani. Bayağı bir canımız sıkardı gerçekten. Ya o kadar bahtsızlığım tuttu ki yani şu görevi 2 kere failledim, inanamıyorum. Normalde 35-40 saniyede en fazla ulaşacağımız yere bir dakikada geldik. Neyse görevi en azından 3. kez faillememiş olduk. Tamamdır. Şimdi dışarı çıkacağız. Ardından da polisi arayacağız. Yani kısacası işimiz bitmiş oldu. Ne haber Valet?
Ne haber Valet, nasıl gidiyor? Şöyle hemen şu tarafa geçelim abi. Oğlum 4 kişi olmuşlar lan bu arada. Aha da şey de burada. Blue Merit'i kullanan eleman.
This we tip,
Merhaba, bu tip mi?
come check out.
Yani yüksek şüphe uyandırıcı bir şey gördüm, buna bakmanız lazım. Bu arada arabaya hasarı ben vermedim. Polis hareket etme. Arabadan çık ve ellerini havaya kaldır.
You know who you're fucking with here?
Kiminle uğraştığınızı biliyor musunuz? Yani sizi şey yaparım falan diyor. Kapa çeneni, arkada bir şey buldun mu?
Found anything?
Herhangi bir şey buldun mu? Burada yarım Meksika var resmen.
Mary here.
Yani 2 ton Mary olması lazım burada. Ne? Ama hiç görmedim. Nasıl olabilir?
You got there, buddy?
<laughs> Kendini savunacak durumda değilsin dostum falan yaptı böyle. Of. Yalnız o polisi çaktığı an çok iyiydi ya. Çat diye vurduğu an çok iyiydi. Neyse hemen şimdi kıyafet değiştirmeye gidelim. Sıradaki yapacağımız görevlerden bir tanesi daha da aynı zamanda tabii ki de bu görev olacak. Baktım 50 fotoğraf çekme görevini yapabilecek durumda değilim. Bu görevi yaparım. Artık vole kıyafeti giyip bu görevi de yapabileceğiz. Ulan mobil versiyonunda param vardı. Bu yukarıdaki evi satın alacaktım 80 bine. 8 bin dolarlık yere 80 bin verdik ya. İnanılmaz gerçekten ya. Bildiğin Türkiye ekonomisi yaşadık ya. GTA San Andreas Turkish Economy Edition ya. Vallahi var ya, sinirim bozuldu gerçekten. Abi bu arada bu sefer de şey yapmak istemiyorum ya. Adını sen söyle. Hoodie moodie giymek istemiyorum abi. Tamam, bu olur. Bu olur abi, tişört olur. Yani zaten San Fierro'nun atmosferi birazcık böyle gri tonları. Birazcık karanlık. Hani bari biz birazcık anladınız hani. Biz birazcık açık renkler giyelim. Ha şöyle ya. Ha böyle gayet de klas oldu bu arada. Bence gayet güzel oldu. Pantolon mu bu, eşofman mı bu arada? Ona dikkat etmedim hiç. Sanki eşofman gibi gördüm ama. Bakayım. Kakis. Uzun pantolon herhalde. Bilmiyorum ona ne deniyor. Yani ayakkabı değiştirmeye gerek var mı ya? Hadi gri de bot alalım bari. Çok da şey olmuyor zaten, belli olmuyor. Tamam ya, tam böyle San Fierro kombini yaptık şu anda. Bütün renklerden var. Beyaz var, siyah var, gri var. Ama ben bu arada altın Cuban takarım ha. Altın Cuban takarım yalnız. Havamı da atarım yani. Şey böyle sokak zengini. Tam böyle sokak zengini.
Ama zengin değilim hani. Zengin imajı vermeye çalışan hani gariban CJ bu. Ha, 6 saat takarsın, o zaman durum değişir. O zaman durum değişir abi. Ha, saat durumu değiştirir ama. Tamamdır. Bunu da aldık. Şapka makka bir şeye gerek var mı ya? Gözlük mözlük takmak istemiyorum ben. Yok. Şapkaya da gerek yok. Hayır. Ben CJ'nin böyle gezmesini istiyorum. Bence gayet de güzel oldu. Saç bence hala okey. Saçı değiştirmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz ama. Gelecek bölüme değiştiririm muhakkak. Merak etmeyin. Şimdi ben bir arabaya bineyim. Bir arabaya bineyim. Bir artık bir oyunu kaydetmeye gidelim. Sonra bölümü bitirelim. Daha video yüklemesi var. Saat 8.30'da da yayın açacağım bu arada, bilginiz olsun. Yayın az bir süre kala Instagram'a muhakkak duyuracağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Instagram'dan da henüz takip etmiyorsanız da Instagram of Adam'dan da takip edebilirsiniz. Hani bilginize muhakkak Instagram'a uğramayı da unutmayın. Onu da duyurusunda, yayın duyurusunda, Instagram duyurusunda yapmış olayım. Evet, ben bir yandan yavaştan kapanışı da yapmadan önce bu arada bir de son olarak oyunun yüzde kaçındayız? Yüzde tam 31'deyiz. Nokta 2'deyiz. Ben de yavaştan o zaman hem oyunu kaydediyor hem de bölümü bitiriyor olayım. Bitireyim yani artık. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video 14 dakika olmuş neredeyse zaten. Bence gayet kafi. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.